Merhaba arkadaşlar. Küçük bir kaçamak yapıp Bodrum'da tatile geldik. Fakat bu aşamada tabii ki de zeytinlerden uzak duramıyoruz. Kaldığımız yerde zeytin ağacını gördüm ve bununla ilgili birkaç kalem, kelam etmek istedim. Her şeyden önce bu ağaç çok yüksekten taçlanmış. Evet, buradaki amaç zaten insanların gölgesinden yararlanması için. Hani belli ki ticari kaygıyla yapılan bir şey değil ama Bodrum Milas bölgesinde ağaçların çok yüksekten taçlandığını gördüm. Onun devamında bakıyoruz, düzgün budanan bir ağaç da değil. Bakın buradaki dallar hep çalılaşmış, bir çalılık problemi görüyoruz. Bunlar suyunu emiyor, bunlar şeyini yapıyor, ağacı yoruyor ama gelin görün ki bunlardan meyve almanız imkansız. Buralar artık kurumuş dallar. Bunların hepsinin aralama arayla koparılması gerekiyor. İkinci bir problem, zeytinde bu bölgede hep aynı cins zeytinler dikildiği için tozlaşma problemleri var. Bakın bunların her biri tozlaşma probleminden ortaya çıkan sorunlar. Bu ağaçlar döllenemediği için, tozlaşamadığı için küçük kalmışlar ve dönmüyorlar. Bunun için zeytinler çaprazlama döllemeyle deva, e, şeyler ürerler. Bunun için de mesela domates ekiyorsanız tozlayıcısı, gemlik ekiyorsanız tozlayıcısı, edremit, her birinin tozlayıcısından en az on, e, ne diyeyim size, on değil de yirmi ağaçta bir bir tozlayıcı dikmeniz gerekir ki eğer rüzgar almıyorsa e, zeytin bütün ağacınız meyve tutabilsin. Ve ikinci bir sorun, bakımı yapılmadığı için e, antraknoz sorunu var. Yani bunun anlamı mantari hastalıktır. Sonbahar ya da ilkbaharda bordo bulamacı ya da sıvı bakır uygulamazsanız ağaçlarınızda bu tarz e, mantari hastalıklar görürsünüz. Dallarda da kararmalar var. Muhtemelen karakoşnine dönüyor bu ağaç. Ben anlarım. Hafiften karakoşnine doğru gidiyor. E, ağacı biraz yoracak bir dönem. E, sonbaharda yağmurların başla, yani yirmi derecenin altına düşmesiyle birlikte havalar, sıvı bakır e, fungisleri uygularsanız böyle sıkıntılar olmaz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Firma.